Büyük Plan kanalından herkese selamlar. İsveç Başbakanı Kristersson pişman oldu, Türkiye açıklamasının ardından geri vites yaptı. İsveç Başbakanı Ulf Kristersson, geçen hafta Türkiye konusunda yaptığı açıklamanın yanlış anlaşıldığını bildirdi. İsveç Başbakanı Ulf Kristersson, ülkesinin NATO üyeliği için Türkiye'nin yaptığı talepleri Stockholm'un karşılayamayacağı yolunda geçen hafta yaptığı açıklamasının yanlış anlaşıldığını bildirdi. İsveç Başbakanı, Türkiye'nin sınır dışı edilmesini istediği kişilerle ilgili yerel mahkeme kararlarının ardından hareket alanlarının kalmadığını ima etmek istediği mesajını verdi. Kristersson, geçen hafta yaptığı açıklamada, İsveç'in NATO'ya tam üyeliğini onaylamayan Ankara için, Türkiye bizim yapamayacağımız ve onlara vermek istemediğimiz şeyleri bizden istiyor ifadesini kullanmıştı. Konu ile ilgili başkentte basının sorularını yanıtlayan İsveç Başbakanı, ülkesinin terörle mücadele yasalarını güçlendirdiğini belirterek, Türkiye ile tam üyelik başvurusuyla ilgili konulardaki müzakerelerin gayet iyi gittiğini söyledi. Türkiye'nin terörden en fazla etkilenen ülkelerden biri olduğunu kaydeden Kristersson, biz tam olarak söz verdiğimiz şeyi yapıyoruz, özellikle de terörle mücadele alanında, dedi. İsveç Başbakanı, bununla birlikte Türkiye'ye sınır dışı konularında hükümetin de belirli sınırları olduğunu belirterek, Türkiye bazen İsveç'ten iade etmek istediği kişilerin isimlerini veriyor. İsveç'in bu konudaki mevzuatının çok net olduğu biliniyor, bu kararları mahkemeler veriyor, bunu hükümetin değiştirmesi için bir alan yok, dedi. Kristersson, bu konunun işlerin iyi gittiği gerçeğini gölgelememesi gerektiği görüşünde olduğunu dile getirdi. İsveç mahkemesi geçen hafta, Türkiye tarafından iadesi istenen Bülent Geneş'in iadesini engellemişti. NATO'nun genişlemesi söz konusu olduğunda her üye ülkenin iç kaygılarına saygı duyduğunu kaydeden Kristersson, Türkiye ve diğer otuz NATO ülkesinin onaylayıp onaylamama konusundaki kararlarını kendi içlerinde vermelerine saygımız sonsuzdur, derken bununla birlikte ittifak üyelerinin kendi ülkesine güçlü bir destek verdiğini sözlerine ekledi.